Apollo astronotları ayın bazı parçalarını dünyaya geri getirirken diğer parçalarda asteroidlerin ay yüzeyine çarpması sonucu dünyaya ulaşmış oldu. Bu çarpmalar ayın parçalarını uzaya fırlattı. Bu parçalardan bazıları dünya ile kesişen yörüngelere sahip ay taşı türü haline geldiler. Bu örnek ise Sahra çölüne düşerken tespit edilmiş gerçek bir ay taşıdır. Peki astronotlar uzayda nasıl uyur? Yerçekimsiz ortam olması sebebiyle uyuma halinde bir kazaya sebebiyet vermemek adına bağlanabilir fermuarlı uyku tulumları vardır ve uyku sırasında astronotlar kendilerini buraya bağlayarak uyurlar. Peki ne yerler ne içerler? Özellikle fazlasıyla protein almak zorundadırlar. Belki baktığınız zaman bu yiyecekler ağzınızı sulandırmıyor olabilir ama yine de dengeli ve sağlıklı beslenme sağlıyor. Hazırlanması oldukça kolay ve zorlu şartlara da uzun süre dayanabiliyor. İşte astronot menüleri, yani NASA'nın uzay gıda sistem laboratuvar uzmanları tarafından tasarlanmış yüksek teknoloji ürünü öğünler bin dokuz yüz altmışlardan beri beslenme uzmanları, fizikçiler ve astronotlar uzay koşullarında yemek yapmanın sayısız zorluğuyla baş etmeye çalışmaktadır. Uluslararası Uzay İstasyonu şartlarında ateş kullanmak mümkün olmadığından kelimenin tam anlamıyla yemek pişirmek mümkün değildir. Yiyecekler ağırlıklarını ve boyutlarını azami oranda azaltmak pahasına önceden pişirilir ve içlerindeki su çekilir. Astronotlar masaya oturduklarında yemeklerinde sadece sıcak veya soğuk su ekleyerek onları yenilebilecek duruma getirirler. Yerçekiminin olmaması aynı zamanda astronotları koku ve tat alma duygularından da mahrum bırakır. Bu nedenle tüm yiyecekler lezzetlerini artıran özel soslarla tatlandırılırlar. Ayrıca bir de paketleme sorunu vardır ki bu işlem uzayın zorlu koşullarına dayanacak şekilde düzgün olarak yapılmalıdır. Her şey vakumlanmıştır. Paketin içinde kalabilecek çok küçük miktardaki oksijen bile gıdayı kalıcı olarak bozar ve yenilemez hale getirir. Maruz kaldıkları kurutma süreci ve soğuk arındırma bu yiyecekleri vitamin ve proteinler bakımından yetersiz hale getirir. Bu sebeple kozmonotlar öğünlerini çeşitli renklerdeki tabletlerle destekleyerek tüm besinlerden doğru oranda aldıklarına emin olurlar.
Yemek kısmını anladık. Peki buradan uzaya su götürmek. İşte en büyük problem bu.
Of course, I heard days water for
Peki su sorunu nasıl hallediliyor? Astronotların uzaya ancak bir miktar su götürme imkanları var.
this is you can't
Sonrasında bu su gerek idrarın arıtılması gerek ise kullandıkları suyun arıtılması ile temiz suya dönüştürülerek yeniden tüketilir.
now so capture the cycle.
Yani astronotların kullandıkları sularla onları arıtarak sahip oldukları su arasında bir devir daim ile bu sorunu da bu şekilde halletmiş olurlar.